Merhaba. Bugün sizlerle Çatalzeytin ilçesinde bulunan Çayiçi Camii, diğer bir adıyla Kızılcakaya Camii'ni ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuza Çatalzeytin'den başlıyoruz. Çatalzeytin, Türkeli sınırını çizen nehrin kenarından kuzeydoğu yönünde ilerleyerek pek çok köy tabelasını geride bıraktıktan sonra Kızılcakaya 4 kilometre levhasını gördüğümüz noktada sola dönüp camiye ulaşıyoruz. Kare kodu okutmak suretiyle caminin yol güzergahına ulaşabilirsiniz. Camiyi gördüğümde ilk önce şaşırıyorum. Çünkü sizin de yanda gördüğünüz gibi eski hali ile yeni hali arasında farklılıklar oluşmuş. Tamamen ahşap olan caminin minaresi yokken 3 yıl önce camiye minare yapılmış. Cami miyaz taşları üzerine oturtulmuş, yerden yaklaşık 60-70 santim yükseklikte. İnşa edildiği yıllarda Kızılcakaya Köyü, Sarıkonak Köyü, Yunuslar Köyü ve bugün Türkeli'ye bağlı Sarmaşık Köyü'nün merkez camisi konumundaymış. 1886 yılında yapıldığı isim tabelasından anlaşılan camide iki tabela mevcut. Birinde Çayiçi Camii, diğerinde ise Kızılcakaya Camii olarak isimlendirilmiş.
Giriş kısmında ufak bir sundurma var iken günümüzde zeminine beton dökülmek suretiyle revak olarak isimlendirilebileceğimiz bir alan inşa edilmiş. Caminin dış cephesi orijinal haliyle duruyor. Üç basamak merdiven ile camiye giriyorum. Son cemaat yeri olarak isimlendirilen alanın sol kısmı kapatılmış. Buradaki kapıyı açtığımda üst kata çıkılan merdivenleri görüyorum. İç kapıyı açıp hareme girdiğimde yeni bir şaşkınlık daha yaşıyorum. Caminin içi, duvarlar, direkler, mihrap, minber, tavan tamamen lambir ile kaplanmış. İç kısımda orijinallik adına herhangi bir işaret kalmamış. Caminin tüm pencereleri ahşap görünümlü pimapen pencereler ile değiştirilmiş. Camide ikisi tavana, ikisi üst kata ve oradan tavana ulaşan dört direk ve bu direklerden kıble yönünde mihraba doğru uzanan iki kiriş mevcut.
Caminin harime açılan iç kapısı ile cümle kapısı orijinal gibi görünüyor. Camide kadınlar mahfili olarak kullanılan üst katta da herhangi bir süsleme yok. Bu kısım 1970-1980 yılları arasında belli bir dönem ilkokul olarak kullanılmış. Günümüzde cuma ve bayram namazlarında kullanılan caminin çevresinde kamelya, fırın ve tek katlı bir bina mevcut.
Yeni tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.